Sevgili öğrenciler merhaba. on beş Nisan tarihli deneme sınavını çözeceğiz. Hemen ilk sorumuza başladığımız zaman birinci soruda bir görsel ve bir paragraf var. Paragraftan okuduğumuzda çıkaracağımız sonuç, tüm şıkları çıkarabiliriz burada. Onun için doğru cevap Denizli olduğunu buradan söyleyebiliriz. Osmanlı Devleti Mustafa Kemal'e başarılarından dolayı Çanakkale Savaşı'nda ödüllendirmiştir. İtilaf devletleri hem karada hem denizde başarılı olamamışlardır. Türk ordusu başarı elde etmesinde Mustafa Kemal etkin rol oynamıştır. Zaten Kurtuluş Savaşı'nın doğal lideri olmasını sağlamıştır Çanakkale Savaşı. İtilaf devletleri Osmanlı Devleti'nin Birinci Dünyası'nda, Birinci Dünya Savaşı'nda Çanakkale Savaşı'yla saf dışı etmeyi amaçlamışlardır. Yukarıdaki paragraftan bunu çıkarabiliriz. İkinci soruda da yine bir görselimiz var. Bu görsele baktığımız zaman Yunan birlikleri işgalci güçlerle birlikte hareket etmesini Türk halkında umutsuzluğa düşürdüğüne dair herhangi bir şey çıkaramayız. Aksine Türk halkını kamçılamıştır. Kurtuluş mücadelesinin İzmir'in işgal edilmesi aslında ateşini, fitilini ateşlemiştir diyebiliriz. Üçüncü soruya baktığımızda ise yukarı paragrafı okuduğumuzda şöyle bir sonucu görebiliyoruz. Burada Mustafa Kemal'in gelecekle ilgili olarak olmayan şeylerle ilgili bir durum ortaya koyması onun ileri görüşlülüğünü bize göstermektedir. Üçüncü sorunun cevabında A şıkkı olduğunu söyleyebiliriz. Dördüncü soruya geldiğimizde yine bir paragraf var var. Paragrafta Paris Barış Konferansı'ndan bahsediyor. Paris Barış Konferansı'nda İtilaf Devletleri istediklerini alabilmek için sömürgecilik yerine manda himayeyi ortaya koymuşlar. Savaş tazminatı Wilson prensiplerine göre olmamasına rağmen galip devletler burada yaptıkları bir takım e, kelime değişiklikleriyle aslında galip devletlerin yenilen devletlerden toprak ve tazminat almayacak maddesiyle yukarıdakilerin çeliştiğini görmekteyiz. Beşinci soru yine Osmanlı Devleti'nin Birinci Dünya Savaşı öncesinde Birinci Dünya Savaşı'nın e, özel ve genel nedenleri vardır. Eğer sorun iki devlet arasındaysa bu özel nedendir. Yok, tüm dünyayı, ülkeleri ilgilendiriyorsa bu genel nedendir diyoruz ve doğru cevabın beşinci soruda B şıkkı olduğunu görüyoruz. Altıncı soruda Doğu Anadolu bölgesindeki Ermeni Patriği Zavayan Efendi'nin kurduğu ve Milli Varlığa Düşman Cemiyeti'nin adı Hıncak ve Taşnak Örgütü'dür diyoruz. Sekizinci soruda uzun bir paragraf var. Sanayi İnkılabı'ndan bahsediyor. <clears throat> Buraya baktığımız zaman seri üretime geçiş ve üretim maliyetinin artması söz konusu değil. Seri üretimle geçişle birlikte üretim maliyetleri aslında azalmıştır. Ama İngiltere ekonomik gücünü arttırmış, ham madde ve pazar arayışını hız kazanmıştır. Çünkü e, seri üretim olduğu için ham maddenin çok olması lazım. Üretilen ham maddenin, üretilen ürünlerin ise pazarlarda e, satılması gerekiyor. Onun için ham madde ve pazar arayışı hız kazanmıştır. yedinci sorunun cevabının C olduğunu görüyoruz. sekizinci soruda yine Mustafa Kemal'in kişilik özellikleriyle ilgili olarak Afet İnan'ın bahsettiği çalışkan ve azimli olduğunu, sorumluluk duygusuyla hareket ettiğini, fikir dünyasını geliştirmeye ve zenginleştirmeye açık olduğunu görüyoruz. Mustafa Kemal bu yüzden zaten büyük bir lider olmuştur. Kendisini her zaman geliştirmiş, çalışkan bir insandır Mustafa Kemal Atatürk. Mondros Ateşkes Antlaşması'ndan bahsediyor dokuzuncu sorumuzda. Maddelere baktığımız zaman Osmanlı Devleti'nin savunma gücünün alınmak istendiğini görüyoruz. İtilaf devletlerinin olası bir direnişi engellemeye amaçladığını görüyoruz ama Osmanlı Devleti'nin siyasi varlığının tamamen son verildiğini, İtilaf devletlerinin Osmanlı Devleti'nin askeri gücünü zaten artırmaya çalıştıklarını burada söyleyemeyiz. İki tanesinin doğru olduğunu görüyoruz. dokuzuncu soruda da Bursa şıkkını görüyoruz doğru olduğunu. Son soruya geldiğimizde ise yine büyük bir paragraf verilmiş. Paragrafa baktığımız zaman tüm e, şıkların doğru olduğunu, İttihat ve Terakki liderlerinin Almanya ile savaşa girmek istediklerini, Osmanlı Devleti'nin Birinci Dünya Savaşı'nda Almanya'nın kazanacağını düşündüğünü ve Almanya kazandıktan sonra da Osmanlı Devleti'nin tüm topraklarını, kaybedilen toprakları geri alabileceğini düşünerek savaşa girmiştir ama istediği sonucu elde edememiştir. Hepinize teşekkür ediyorum ve kolaylıklar diliyorum. Başarılar.